Meltem nerede bu arada?
Meltem bu arada Eylem biliyorsunuz dün bize saç tasarımı yapacaktı.
Meltem'e mi yaptı?
Model olarak Meltem'i kullandı. Meltem arkada.
Aa,
Buraya gelmek için bekliyor.
Hadi bakalım.
Çağıralım mı?
Evet.
Evet.
Hadi o zaman Meltem gelsin.
Saçımı da yap, makyajı da, tokamı da tak, tacımı da. Herkes dönüp bana baksın, güzelleştir daha daha. Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.
Kız senin içinde artistlik var.
Var var.
Bir arkanı dön bir bakalım Meltemciğim. Bir bakalım nasıl buldunuz?
Güzel yapmış ama. şimdi.
Bence De güzel yapmış.
Balık sırtı mı oluyor?
Değil.
Değil. Ama o efekte hani kısa sürede.
Eylemciğim gel sen de.
Tabii hemen.
Anlat evet.
Anlat bakalım nasıl bir tasarım yaptığını.
Dün programdan sonra hemen üzerine hazırladık. Arkasından saç bulduk, aksesuar. Yani hazırlanmak için, en güzel şekilde hazırlanmak için bayağı bir koşturduk. İnşallah beğenmişsinizdir. Aslında daha daha güzel tasarımlarım da var da hani dar zamana bunu
Yo hala güzel, tertemiz.
Hocaya sormak istiyorum.
sığdırabildim.
Şuradaki şey çok enteresan geldi. Bu Evet şu değil mi?
Tepesi mi?
İlginç, çok güzel.
Evet nasıl buldunuz Adnan Beyciğim?
Ben çok beğendim. Koyu renk saçı böyle açık renk yani taş mı onlar?
İnci.
Lastik mi? Ha, incilerle süslemesi de güzel oldu. Meltem'e de yakışmış yani.
Çok yakışmış.
Evet.
Ay teşekkür ediyorum. çok sağ olun.
Dön bakayım Meltemciğim nasılsın?
Biraz daha bu tarafa gel.
Işıl Hanım normalde içime elbise giyecektim ama çok eşyalarımın hepsi burada olmadığı için. O yüzden Gerçekten Teşekkür ediyorum.
Böyle de güzelsin. evet. Tabii ki.
Bir de Eylem abla kendi elleriyle orijinal gerçek saçtan size gül yaptı.
Aynen, biz Taner Bey gibi hazıra konmadık.
İstiyorum.
Biz elimizle hazırladık yalnız.
Verebilir miyim?
Tabii ki.
Neyi?
Çiçekleri kendi elimizle hazırladık.
Hangi çiçekleri?
O çiçekler benim el işim.
Orijinal. Şöyle
Aa, saçtan yapmış.
Saçtan çiçek mi yaptın?
Evet, saçtan çiçek de hazırladık sizlere.
Kimin saçı o?
Eylem Hanım.
Bu kıskançlık değil de ne şimdi?
Çiçeği ben hazırlamadım, kız almış.
Ben aldım birinciliğimizi kutlamak için. 3 gündür birinci oluyoruz ya.
Ha?
Onu kutlamak için aldım.
Çok iyi düşünmüşsün, eline sağlık.
Peki Tayfun nasıl buldun saçı? Şöyle Tayfun'a doğru biraz dönelim.
Kostüm de size mi ait?
Hayır. Sadece birlikte alışveriş yaptık.
Ya sonuçta siz giydirdiniz.
Aynen.
Ya bir kere bunu beğenerek çıkarıyor olmanız çok üzgünüm. Kendinizi ifade etmiş olabilirsiniz. Tarzınız, dünyanız bu oluyor olabilir. Ben bu tür şeyleri sevmiyorum. 2-2,5 aydır buradayız yine. Söylüyorum. Son derece temiz. Beğenenler vardır. Birilerinin çok çok hoşuna gidiyor olabilir. Yani bu konuda ekmek yiyor olabilirsiniz falan ama bana gerçekten demode geliyor bu tür işler. Saygı diyorum. Tasarım dediğiniz bu değil mi? Kendinizi ifade etme şekliniz bu.
Aynen.
Tamam. En azından şu pembeyi görmeseydik de hadi o yine bir kabul edilebilirdi ama elinize sağlık.
Yani Evet.
Bu kadar söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Yani daha ne diyeyim ya? Bir şey demeyeyim ya.
Teşekkürler, çok sağ olun.
O kadar uğraşmış.
Yasin sen nasıl buldun?
Şimdi güzel. Eline sağlık öncelikle. Ama ve lakin yapılamayacak bir şey değil bence. Yani yapılamayacak, yani şimdi iki gündür hep söylüyorsunuz ya hani yapacağım yapacağım. Yaptığınız çok güzel, hoş bir saç. Ama yapılamayacak bir şey değil bence.
Bir parantez açabilir miyim? Yapılamayanı eğer izin verilirse hazırlıklı olup daha donanımlı olup yapmak isterim daha sonra. Ama böyle dar zamanda biliyorsunuz ki buradayız. Çok kısa sürede bunu planlayıp yaptık. Bence gayet de güzel oldu.
Elinize sağlık.
Dün söyledik ama öyle kısa bir sürede yoktu. Bugün vaktim vardı.
Ama alışveriş sığdırdık araya. İşte saçları düşündük, anlatabildim mi? Kıyafetini ayarladık. Her şey spontane. Biz hazırlandık.
Peki.
Taner sen nasıl buldun?
Vallahi ellerinize sağlık. Ben gerçekten çok beğendim. Benim bir tek bu konuda eksikliğim var. Hani Eylem Hanım'dan rica edebilirim. Ben böyle şeyleri de çünkü görmek istiyorum, yapmak istiyorum. Hani ellerine sağlık. Gerçekten kadınlarımız, kadın kuaförlerimiz bu konuda çok başarılıdır. O yüzden ben çok beğendim. Ellerine sağlık. En azından nasıl diyeyim böyle tülek tülek değil yani. Hani güzel işlemeler var ve kısa sürede bunu yaptın. Demek ki zamanın olsa daha neler yapacakmışsın.
Kısa süre ne kadar mesela, ben merak ettim sadece.
Ben yani 10 dakikada 15 dakikada mı ne herhalde
15 dakika.
Ya aynen çok kısa zamanda, aynen çok kısa sürede.
yaptı? Ha, kısa zamanda yaptı. Yani burada da şey yapmayın yani artık güzel yapmış, güzel işlemi. Alışmışsınız hemen 2 dakikada 10 dakikada şurada küçük küçük topuzları bir saatte yapamıyorsunuz. Kız yani kalkmış da işlemiş yani.
Ya sen bana mı diyorsun? Bana mı diyorsun?
Yani genel olarak sizlere de söylüyorum yani.
Pardon. Pardon.
Biz burada bize 40 dakika 45 dakika veriyorlar mesela.
Hı?
Biz yeri geliyor ben kendi adıma söyleyeyim bazen Adnan hocam da görüyor yani hani bazen böyle tiftik tiftik oluyor topuzlarım burada.
Valla ben
Hani kız 10 dakikada 15 dakikada bir tane kıl yok. Uçuşan bir kıl yok.
10-15 dakikada mı yaptın gerçekten?
O zaman burada da yapabilirdi 15 dakikada. Burada 40 dakikası var.
Yani tabii biraz daha fazla ama hani sonuçta ekstra.
Taner'cim teşekkür ediyorum canım.
kötü bir şey söylemedik ki zaten. Söyledim ben kötü bir şey.
Hayır sen niye şimdi savunuyorsun?
Gayet gayet güzel dedim zaten.
Sen çok iyi niyetlisin. Kızın hakkını teslim ediyorsun.
Hayır, iyi niyetle alakası yok. Ben beğendiğimi söylüyorum. Güzel sanatkar.
Bak Yağmur ne dedi? Madem bu 15 dakikada yapılabiliyor burada niye yapmadı o zaman? Tasarım tasarım ifade edemiyorum kendimi, gösteremiyorum kendimi dedi.
Ama modelinin şanssızlığı, modelin şanssızlığı olabilir belki de.
Bu 1,5 saatlik bir şey olur, özel izinde bunu yapar buraya çıkarır. Madem 15 dakikada yapıyorsunuz burada yapsaydınız.
Yok 15 dakikada değil. Hayır onu ben onaylamadım zaten de.
O hayır, herkes öyle söylüyor şimdi bir dakika.
Ama hani 40 dakikada yaparım, evet.
Tamam burada da 45 dakika veriliyor. Yine yapar mısınız?
45 dakikada yaparım.
Ben vakit verilirse bir tasarım yaparım filan dedim. 40 dakika.
Ama öyle bir konsept gelmedi ki kıyafet konusunda kız bunu nerede kullanacak?
Ya benzer şeyleri yaptı zaten. Hep çekiştiriyor böyle. Ben feminen.
Meltemciğim bu arada sana da çok yakışmış.
Yok hayır bu hafta hiç öyle bir konsept yoktu.
Taner'cim teşekkür ediyorum güzel yorumun için.
Bu hafta öyle bir konsept yoktu.
Siz bunu yarım saat yapamaz mısınız şimdi burada?
Ek saç olmadan samimiyetle yaparım.
Samimi olarak. Tamam.
Ek saç olmadan kendi saçına çalışırım.
Ha eksiz oyalıyor. Ha.
Ama şu anda gördüğünüz gibi bayağı hani uzatmalı bir saç var. Yani size takdir edin ki tabii ki biz de sihirbaz değiliz. Yani ona da bir vakit
Yok ben.
Pekala çok teşekkür ediyoruz.
lazım.
Ben teşekkür ediyorum.
Sizi yerinize uğurluyoruz.
Teşekkürler, sağ olun.
Bu arada Meltem sana çok yakışmış.
Çünkü
Yani böyle modeller kullanabilirsin özel günlerinde. Gerçekten sana çok yakışmış.
Teşekkür ediyorum güzel yorumun için. Sağ ol.
Arada da şey diyor. Bir tek bu eksiğim var benim, bunu öğretir misin diyor. Bir tek bu eksiğim mi var senin?
Yine kıskançlığını çıkardın ortaya ya.
Sen var ya sen.
sevgili kuaförlerimiz.
Bu Tayfun da hiçbir şey kabullenmiyor.
Kuaförüm sensin, sensin, kuaförüm sensin.